Adet sancılarına doğal ağrı kesici. Partnerinin sancılı bölgeye şefkatle dokunmasının ağrı ve sancıyı azalttığını biliyor muydun? Dokunmayla geçen empati duygusunun acı hisseden kişinin stresini frenlediği ve beynin acıyı azaltan kimyasallar salgılamasını sağladığı tahmin ediliyor. Eşin empati duygusu ne kadar yüksekse dokunmanın ve el ele tutuşmanın ağrı kesici etkisi de o kadar güçlü oluyor. Şefkatle dokunulduğunda vücut otomatik olarak oksitosin salgılar. Bu da acı hissinin azalmasına vesile olur. Adet sancısı çektiğimizde partnerimizin ağrı kesici olma özelliği var. Kişisel gözlemim duygu değil mantık odaklı. Hava elementi yoğun erkeklere nazaran duygu odaklı, su ve toprak elementi yoğun partnerler empati yeteneklerine yatkınlıklarından dolayı dokunarak ağrı ve acıyı azaltma konusunda daha inançlı ve başarılılar. Diğerleri üşüttün tabii, hasta oldun, git ağrı kesici al, beni bu safsatalarla uğraştırma deme eğilimli. Araştırmalara göre sevdiğimiz kişinin elini tutmak, deriye bastırılan sıcak bir metal parçasının vereceği acıyı uyuşturabilecek kadar etkili. Özellikle regli sancıları olduğunda oradan kaçmak yerine rahim bölgesine şefkatle dokunmak ağrı ve acıyı azaltacak, bağınızı güçlendirecektir.